Gün olur, baharda çiçek açan dallar gibi filizlenir umutlarım. Derin, uçurumlara inat, korkusuz ve asi. An gelir, sevdalanırım bu şehirde yeniden sana. Mavi huylu sevgili, sarılırım umutlarıma. Vuslata yazılır sevda. Sinerim gecenin karanlık yerlerine, saplanır umutlarım gecenin göbeğine. Yırtılır karanlıklar asice, acıları, hüzünleri asarım karanlığa, çekerim ayın perdelerini. Gün olur, yüreğim kanar yaşanmamışlıklara, özgürlüğüm tutsak olur günahlara, pür telaş, korkular sarar bedeni. İzleri kalır ruhumda, yağmurlar tutuşur, alev alır gece, ten tutuşur, su tutuşur, şimşekler alevdir gözlerde, nefeste yangın, yürekte korkudur. An gelir, yıkılır bu şehir, tutuşur dağlar, düşlerim uzanır saçlarına, gözlerim esiri olur gözlerinin, mültecisi olurum yüreğinin, nefesim eşkalini çizer geceye, dudaklarım kızıldan bir alev, çaresizce öpüyorum gecedeki eşkalini dudaklarından. Karanlığımın aydınlığı olur sesin, yüreğime sevdan, dudaklarıma şiirlerin takılır. Öperim, işte o an eğilir öperim yüreğinden.